Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Tekrar video çekmeye başladık. İşler, güçler, koşturmaca, yoğun tempo derken video çekmeye biraz ara vermiş olduk. Artık geri dönmenin vakti geldi diye düşündüm. Elimden geldiğince tekrar yeniden sizlerle buluşmaya gayret edeceğim. Yeni videolar çekmeye gayret edeceğim. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda yeni bir drone aldım.
Drone açacağız.
<laughs> Bugün drone kutu açmamı deniyor artık buna.
<laughs>
Kargo <laughs> açmamı deniyor. Kargo ile aldım.
Yani drone açacağız.
Geldi. Bugün sizlerle drone açma videosu çekeceğiz.
Bana çok sallama istersen kırılmasın.
Daha önce hiç drone uçurmadım. İlk defa bir drone alıyorum. İlk defa bir drone uçuracağız. Daha sonra tabii bunun uçurduğumuz videoları da sizlerle paylaşacağız.
Dur ben keseceğim, ben keseceğim.
Video çekeceğiz.
Arkadaşlar bu arada bakın ben damak sakmaya başladım.
Plak takıyor Tuvana dişleri düzelmesi için. Dişleri biraz yamuk çıktı.
Evet.
Şimdi ufaktan açmaya başlayalım mı Tuvanacığım?
Tamam ben açacağım, çok heyecanlandım.
Tamam, aç bakalım hadi. Şimdi buradan başlayalım açmaya.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
<laughs>
Şimdi ilk defa drone aldık. Drone uçuracağız. Bir bakacağız nedir ne değildir. Dur dur sakin, öyle değil öyle değil. Bir saniye yavaş. Şimdi kargo poşetini çıkarttık.
Benim heyecanım.
Bir köpüğe sarmışlar.
<laughs>
Bunun içi boş. Tamam, bunun içinde bir şey yok.
Hemen açalım.
Şimdi bayağı bir köpüğe sarmışlar. Bunu nasıl açacağız acaba?
Makasla keseceğiz, açacağız.
Bakalım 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 bakalım.
Ben anlamıyorum. Bunları açmamak için mi yapıyorlar?
Hayır. Sağlam olsun diye yapıyorlar. Zarar gelmesin diye bu kadar sıkı sıkı sarıyorlar.
Aa.
Sağ olsunlar. Ürünler zarar görmeden bize teslim ediliyor.
Bir keresinde bize ama şey gelmiş, erimiş.
Bir maket bıçağı olsaymış iyiymiş.
Ben kesebilir miyim?
Tuvana. Hayır dur dur dur.
Açtım işte.
Kutusuna zarar vermemeye çalışıyorum. Herhangi bir şey var mı yok mu diye.
Ben açacağım. Aa, gri mi aldım? Bu benim haberim bile yoktu. Bana sürpriz yaptı.
Bir saniye.
Aa, bunları patlatacağım ben.
Daha sonra patlatırsın sen onları.
Bunları patlatmayı seven varsa aşağıda beğenmelerini beklerim. Bu arada hala beğenmeyi, aşağı butonuna beğenmeye basmadıysanız beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun.
Allah'ım çok uğraştık ya. Bayağı temkinli, güzel, değişik bir sarmışlar bunu. Teşekkür ediyoruz. Evet. Drone'umuz DJI Neo arkadaşlar. Yeni başlayanlar için çok uygun bir drone'muş. DJI Neo Fly Combo paket aldık. Daha doğrusu ben aldım.
Şuradan ben açayım. Benim haberim bile yoktu.
DJI Neo Fly Combo paketi aldık. Combo paketin içinde neler var? Şimdi açıyoruz. Bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak, bizi ne karşılayacak.
Bizi bir tane kutu karşıladı.
Bir tane kutu. Şöyle göstereyim şunu da.
İnce bir kutu.
Çok küçük, minnacık bir tane paket.
Ne? Drone kullanma şeyi herhalde o.
En son <laughs> drone. Bir tane drone.
Şu ne? Paket düştü.
Bir adet pervane.
Pervanesi mi varmış? Drone'dan şöyle göstereyim.
Bir adet daha pervane. Bir tane de kitapçık. Evet arkadaşlar, Fly Combo paketimizden bir adet drone, 2 adet pervane, bir adet kumanda ve bir kutu. Bunun içinde de bakalım
Zımbırtılar falan var.
pil standımız ve yedek pillerimiz.
Şarjı.
Bu kutudan 3 tane pil çıkıyor. Pervaneleri söküp takmak için bir adet tornavida, bir tane Type-C, bir tane de Type-C Apple kablomuz. Bakıyorum bu kutuda da başka bir şey kalmadı.
Koyalım.
Burada ne varmış? Kitapçık varmış. Kitapçığımızı açıp bakalım. Kitapçığımızda ne var? DJI Store var. DJI Forum var. DJI Neo pil bağlantılarını anlatıyor. Pil yerleştirmelerini anlatıyor. Tırt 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 tırt. EASA bilmem ne cart curt. Information. DJI Neo kullanma kılavuzu. Quick Start.
Fly App.
Yani bu drone'u kullanma şeyi.
Nasıl başlayacağımızı anlatıyor. Burada bir kare kodumuz var. Kare koddan DJI programını indireceğiz. Burada bir küçük paketimiz daha var.
O ne?
Bu ne acaba?
Bu da sanırım yapıştırıcı. Aa, sıkıtır.
Oo, DJI stickerları var burada. Arkadaşlar şöyle de bir sticker setimiz var.
Sanırım onları drone'a yapıştıracağız.
Bilmiyorum bunları nereye yapıştıracağız acaba? Drone'a mı yapıştıracağız? Başka bir yerlere?
Şimdi bak drone'a yapıştıracağız falan diyor.
İstediğimiz yere mi yapıştırabiliriz? Enteresan. Neyse, bir tane de sticker
Sıkıtırımız çıktı.
setimiz oldu. Bunları yapıştırırız bir yerlere artık.
Biraz makasımı
Kullanırız. Neyse, bu kitapçık da işimize yarayacak. Şimdi bu kitapçıklarımızı da
ve şunları kenara alalım. Lazım olacak bunlar.
katlayalım.
Şarjını da şöyle koyalım.
Şimdi burada kare kod var. Bu kare koddan şimdi ne açalım?
Nereden açılıyor? Drone'u açalım.
Drone'umuzu en son açalım.
Tamam, drone en son.
Şimdi yalnız paketleri de çok güzel arkadaşlar. Yani paketlerin vermiş olduğu hissiyat efsane. <laughs> Yani çok soft bir yapısı var paketlerin. Ve
Şarjımız.
şarj istasyonumuz. Aynı anda 3 pilimizi de şarj edebileceğimiz bir istasyon. Yedek pillerimiz burada. 2 tane pil bunun içinde var. Bir tane de drone içinde var. 3 tane pili aynı anda şarj edebiliyoruz. Nasıl ediyoruz? Tabii ki Type-C şarj kablomuzla. Kablo var ama
Sapı yok.
fişini yollamamışlar. Fişi çünkü vermiyorlar. Kendi adaptörümüzle bunu şarj edeceğiz. Sağlam, wattı yüksek bir adaptörle çok hızlı bir şekilde pillerimizi şarj edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bunları tekrar yerine takalım.
Şunu neyle kullanacağız?
Yanlış takma gibi bir ihtimalimiz yok çünkü kanalları var, yerleri var. Enteresan. Evet, pil şarj istasyonumuzda böyle açma kapama düğmesi var.
Evet, bir de bu var.
Bu da iPhone için, telefona bağlamak için aslında bu kumandadan, birazdan göstereceğiz.
Evet.
Kumandadan telefona bağlamak için iki tane, hem Type-C için hem iPhone'lar için iki kablo göndermişler. Pil şarj istasyonumuz da böyle.
Evet.
Şimdi sıra kumandamıza geldi.
Bunu açalım. Kumandamız.
Bu kumanda ve şarj istasyonu Fly Combo pakette var. Öbür türlü drone Tek başına kullanılabiliyor kumandasız.
Aha, ben bunu şey çıkacak zannediyordum. Şeyleri var ya.
Evet arkadaşlar, burada DJI Neo
Biraz karışık bir kumanda.
kumandamız. Tabi kumandanın joystickleri yok.
Evet. Kırılmış.
Açtık. Joystickler altta.
Ben nasıl kullanacağız onları?
Joystickler burada arkadaşlar. Alta takıyorsunuz. Çünkü saklarken böyle joystickler çıkıntı kaldığı için engellemesin, kırılmasın, zarar görmesin diye sökülüp takılabiliyor. Evet, joysticklerimizi taktık arkadaşlar kumandamızın. Kumandamızda Type-C girişi var. Buradan şarj ediyoruz. Ekstra burada telefon koyma yeri.
Evet, telefonu yükleyiciyi yüklüyorsun. Drone'u uçururken drone'ları da görebiliyorsun.
Kumandamız böyle. Çok güzel. Hissiyatı da iyi.
Evet, şimdi drone'umuzu açalım.
Enteresan. Şimdi aç bakalım hadi drone'umuzu. En son drone'a geldik. Şimdi drone açacağız. Ana karaktere geldi sıra.
Evet. Evet, açalım. O bu neymiş böyle? Evet. Oo. Aa. Çekme yeri de var.
Evet, Tuvana drone'umuzu açtı.
Bu ne?
Batarya yeri. Evet arkadaşlar, drone'umuz bu. Avuç içi kadar. Küçücük. Minnacık. Kaç gramdı?
Benim avucum kadar değil ama.
140 gram mıydı? 150 gram mıydı? Yani o tarz bir şey. Başlangıç seviyesi için baktım, araştırdım. En mantıklı, makul olanı buymuş. Başlangıç seviyesinde ilk defa drone kullanacaklar için bu drone'un bir güzelliği kumandasız da kullanılabiliyor. Üstünde çekim modları var. Bunları daha sonra inceleyeceğiz. Şu an kutu açılımı yapıyoruz sadece. Lens koruma kapağı mevcut. Enteresan. Çok iyi. Altında 2 adet sensör var. Avuç içine konuyor. Avuç içinden kalkıyor. Bu kadar basit bir kullanımı varmış. Daha önce hiç kullanmadım. Sadece izledim. Evet, buradan açma kapama. Buradan da 6 ayrı mod var. 6 ayrı modu da buradan kullanabiliyoruz.
Bir de pervane var.
Drone'umuz da bu. Minnacık. Aha, elim kadar. Göstereyim şöyle. 4 tane pervanesi. Pervane korumaları var.
Bu da onun yavrusu. <laughs>
Yedek pervane de göndermişler ama korumaları var üzerinde. Hani kolay kolay bir şey olacağını sanmıyorum. Evet.
Bak bir de nereye takılacağını gösteriyor.
Evet, nereye takılacağını da gösteriyor.
Evet Tuvana'cığım, kutu açılış videomuzu yaptık. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz.
Evet.
Drone'umuzda da çok güzel videolar çekip paylaşacağım. Yani çok pratik kullanması. Takip modu var, özellikle bunu çok merak ediyorum. Atıyorum biz Tuvana'yla sahilde yürüyüş yaparken bu arkadan, önden, yukarıdan bizi çekecek.
Baba çalıştıralım bunu. Çalışır mı bu? Hı?
Yok, şu anda çalışmaz çünkü tanıtmadık. Yani buraya telefon takmamız gerekiyor. Programı yüklememiz gerekiyor. İşte telefona yüklediğimiz programla drone tanıtmamız gerekiyor.
Bir sürü ıvır zıvır yapacağız.
Biz şimdi sadece kutu açılımı yaptık. Fly Combo paketten neler çıktı? Arkadaşlara bunları gösterdik. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.